Verdiğin video senaryosunun sadece yeniden yazılmış ve 500 kelime civarında genişletilmiş versiyonu. Yapı, sahneler ve olay akışı birebir korunmuştur. Ek sahne eklenmemiştir. Metin sadeleştirilmiş, daha duygusal ve izleyiciyi içine çekecek şekilde yazılmıştır. Ayrıca ilk paragrafta izleyiciye hitap ve sonunda veda mesajı da eklenmiştir. Bu hikayeyi dinledikten sonra siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşünce yazın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Her yorum bu tür içeriklerin devamı için bize güç veriyor. Peki sizce Hançer annesini affetmeli mi? Metin'in planı başarılı olur mu? Okudum, satır satır yaktı içimi annemin yazdığı o mektup. Babamın nasıl çöktüğünü gördüm gözlerimle. Sadece bir kelimeyle bile insan bu kadar acıyabilir mi? Yıllardır içimde taşıdığım acıyı sen biliyor musun? Babam nasıl eridi, nasıl bir hiçliğe sürüklendi anlatayım istersen. Ne evine sığabildi, ne yüreğine. Her şey o kadar büyüktü ki hiçbir yere sığmadı babamın gözyaşları. O kadar çok acı çektirdin ki bana. Ama inan sana kötülük dileyecek halim yok. Hey gidi Mukadder Develioğlu. Belki de seni toprağa koymak bana nasip olacak. Sonra bu konağın her köşesinde geçmişi yaşayacağım ama acı çekmeden, sen olmadan. O kadından uzak dur. O bizim ailemizi hak etmiyor. Ve bu bebek bizim geleceğimiz. Ailemiz için çok kıymetli. Lütfen ona göre hareket et. Karar senin, kimsenin sözüyle hareket etme. Kendi yüreğini dinle. Herkese merhaba arkadaşlar. Engin sonunda Sıla ile evleniyor ve çok mutlu. Bu mutluluğu ilk olarak Cihan ve Hançer'le paylaşmak istiyor. Ama gerçekler acı. Sıla, Metin'in zorlamasıyla bu evliliği kabul ediyor. Gönlü razı değil ama Metin'in dediği gibi davranıyor. Bu sırada Hançer, Ertuğrul amcayla konuştuktan sonra annesinin mektubunu okumaya karar veriyor. Ve o mektup her şeyi değiştiriyor. Hançer, annesinin iki çocuğunu neden terk ettiğini öğrenmek istiyor. Mektubu okuduğunda annesinin geçmişte neler yaşadığını daha iyi anlıyor ve affetmek istiyor. Çünkü annesi bazı acı gerçekleri anlatmış mektubunda. Ancak Cemil buna karşı. Hançer'in annesiyle görüşmesini istemiyor, affetmesini de. Ama Cihan her zaman olduğu gibi Hançer'in yanında. Ne karar verirse versin onu destekleyeceğini söylüyor. Bir yanda düşmanlar, Metin bir an bile durmuyor. Karanlık planlar kuruyor. Hançer'in bebeğini bu planlara dahil etmek istiyor. Çünkü biliyor ki bu bebek Develioğlu ailesi için çok değerli. Metin, Cihan ve Hançer'e zarar vermek istiyor. Onları yıkmak için ne gerekiyorsa yapacak gibi görünüyor. Unutmayın, Metin bir katil. Melih'i öldürdü ve daha fazlasını da yapabilir. Sinem, Mukadder'i hastanede ziyaret ediyor. Çünkü Metin'den korkuyor. Ona engel olabilecek tek kişinin Mukadder olduğunu düşünüyor. Ama Metin, Mukadder'in yakında öleceğine inanıyor ve bu onu sevindiriyor.
Daha önce size söylemiştim. Hançer bebeğini korumak için mücadele edecek. Belki de annesinin yardımıyla. Cihan'ın istediği gibi önce bebeğini, sonra kendisini koruyacak. Hançer'in annesi güçlü bir kadın. Belki de yardım eli onun eli olacak. Ama ne olursa olsun Metin'in kötü planlarına Cihan ve Hançer'in dahil olmaması en büyük temennimiz. Ve elbette Cihan asla ölmemeli. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, her yorum, her beğeni bizim için bir destek. Sizce bu hikayenin sonunda kim kazanacak? Hançer annesini affetmeli mi? Cevaplarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.